Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu dünyada zenginlik, öbür dünyada ise kabir yalnızlığından kurtulma en çok istediğimiz şeyler. Hazreti Ali radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den şöyle naklediyor. Her kim günde yüz kere La ilahe illallahul melikul hakkul mubin derse, bu onun için fakirlikten eman ve kabir yalnızlığında kendisine yoldaş olur. Bununla zenginliği celbeder ve cennetin kapısını çalmış olur. Allah dualarımızı kabul etsin. Amin. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. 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 La ilahe illallahul melikul hakkul mubin.